Ben Kiraz Şahin. İsmail Şahin'in eşiyim. Sene 1996'da eşimi kaybettim. Beyoğlu'nda çalışıyordu. Ama ondan sonra Taksim'e bir oturma eylemi düzenledik. Her zaman için oradaydım. Yine de oradayım, yüreğim orada. Ama hep gidiyordum çocuklarımla ama çocuklar büyüdü. Ben ise şu anda gidemediğim için hastanede yatıyorum. Ama gönlüm orada. Yine de sağ olsun gazeteciler olsun, kameracılar olsun, oradaki kayıp aileler olsun. Hepsine selamlar. Onlar çünkü İsmail'i hiçbir zaman unutmadılar. Unutmayacağız da bütün kayıpları. Bir İsmail değil, bütün kayıpları bizim de. 3-4 aydır beri zaten gidemiyorum. Hastalığımdan dolayı. Çocuklarım orada zaten orası bir şeydi, vatanıydı çocuklarımın yani. Şu anda hasta olmasaydım bir sefer de torunumu eletecektim. Ama inşallah ömrümü uzun eder de yataktan kaldırırsa yine torunlarımla varacağım bir sefer de. Hiçbir zaman için unutmayacağız. Unutturmayacağız da tüm kayıplarımızı. Bütün kayıp ailelerine, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Unutmasınlar, sağlıklarına duacıyım. Dua etsinler. Belki birinin ağzında bir dualı günü vardır. Beni dişlerine katarlar yani son zamanda.